Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli arkadaşlar, sevgili dinleyiciler, sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Emsile Kitabı Ders Okumaları derslerine devam ediyoruz. Bu dersimizde Allah nasip ederse Cahd-i Müstağrak'ın bina ma'lum ve bina mechulunun emsilei muttaridelerini işleyeceğiz. Başına cazimatlardan lemma edatı ilave edilen muzari fiile cahd-i mustagrak denilir. Cahd-i Müstağrak bütün yönleriyle cahd-i mutlak gibidir. Sadece anlam bakımından biraz farklılık arz etmektedir. İlk baştaki derslerimizde de bunu dile getirmiştik. Burada da kısa bir açıklama yapmanın faydalı olacağını düşünüyorum. Biz demiştik ki cehd-i mutlak ve cehd-i müstagrak ikisi de mazi anlamlı olup olumsuzluk ifade eden geniş zaman kipleridir. Aradaki anlam farklılıklarına gelince cehd-i mutlak mutlak olarak geçmiş zamanda bir fiilin vuku bulmadığını, meydana gelmediğini ifade eder. O fiilin vuku bulmaması, meydana gelmemesi konuşma anına kadar devam etmesi gerekmez. Örneğin, lem yekra Aliyun, Ali okumadı dediğimizde Ali'nin okumama fiilini konuşma anına kadar devam etmesi gerekmez. Belki onun konuşmamasından haber vermeden önce de okumuş olabilir. Cahd-i Müstağrak ise böyle değildir. Cahd-i Müstağrak bir fiilin geçmiş zamandan şimdiki zamana kadar, konuşma anına kadar henüz o fiilin yapılmadığını ve meydana gelmediğini ama ileriki zamanda o fiilin meydana gelmesinde ümit ve beklenti olduğunu ifade eder. Örneğin lemma yencih Halidun, Halid henüz kazanmadı dediğimizde Halit'in geçmiş zamandan şimdiki zamana kadar, konuşma anına kadar henüz kazanmadığını ama ileriki zamanda kazanma ihtimalinin var olduğunu, kazanma beklentisi içerisinde olduğunu ifade eder. Bunu bildirir. Buna cahd-i müstagrak denmesinin sebebi geçmiş zamanın tümünde bir fiilin oluşunu inkar edişinden dolayıdır.
Zaten cehd kelimesi cehede inkar etme, musara kelimesi de kapsama anlamını ifade eder. Yani geçmiş zamanın tümünde o fiilin yapılmadığını, vuku bulunmadığını ifade eder. Bize bu anlamı bildirir. Şimdi Cahd-i Mustagrak'ın emsile-i muttaridelerine geçelim. El emsiletul muttaridetu, muttaride olan, şekilleri ve tarzları aynı olan, bir olan örnekler, misaller min ma'lumi cehdil mustagrak, bina malum olan cehdi mustagrak'tan. Lemma yansur. Lemma yansur fi'li mudara muzari bir fiildir. Cehd-i mustagrak, cehd-i mustagraktır. Bina-i ma'lum fiilin yapısı bellidir. Müfret tektir. Müzekker erkektir. Gayip gözünde olmayandır. Manası lemma yansur kelimesinin derli toplu Osmanlıca anlamı şudur. Yardım etmediği bir gayip er geçmiş zamanın cemisinde. Yani geçmiş zamanın tümünde göz önünde olmayan bir erkek kişinin henüz yardım etmediğini ifade eder. Lemma yansura fi'li mudara muzari bir fiildir. Cehdi mustagraktır. Bina-i ma'lum fiilin yapısı bellidir. Tesniye ikildir, iki kişi ifade eder. Müzekker erkektir, gayip gözünde olmayandır. Manası lemma yansura fiilinin Osmanlıca anlamı şudur. Yardım etmediler iki gayip erle geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde göz önünde olmayan iki erkek kişinin henüz yardım etmediğini ifade eder. Lemma yansuru. Lemma yansuru fi'li mudara muzari bir fiildir. Cehdi mustagraktır. Bina-i ma'lum fiilin yapısı bellidir. Cem'i müzekkeri gaib. Cemi' üç ve üçten daha fazla kişi ifade eder. Müzekker erkektir, erildir, gayip gözünde olmayandır. Manası lemma yansuru fiilinin Osmanlıca anlamı şudur. Yardım etmediler cem'i gayip erler geçmiş zamanın cem'isinde. Yani geçmiş zamanın tümünde göz önünde olmayan üç veya üçten daha fazla erkek kişinin henüz yardım etmediğini ifade eder. Lemma tansur. Lemma tansur fi'li mudara muzari bir fiildir. Cehdi mustagraktır. Bina-i ma'lum fiilin yapısı bellidir. Müfred müennes gaibe. Müfred tektir, müennes bayandır, dişildir. Gaibe gözünde olmayandır. Manası lemma tansur fiilinin Osmanlıca anlamı şudur. Yardım etmedi bir gaibe avret geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde göz önünde olmayan bir kadının, bir bayanın henüz yardım etmediğini ifade eder.
Lemma tensura fi'li mudara' cehdi mustagrak binai ma'lum tesniye iki kişi ifade eder. Müennes bayandır, kadındır, gaibe göz önünde olmayandır. Manası yardım etmediler iki gaibe avretler geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde göz önünde olmayan iki kadının, iki bayanın henüz yardım etmediğini ifade eder. Lemma yansuruna fi'li mudara' cehdi mustagrak binai ma'lum cem'i müennesi gaibe cem' üç veya üçten daha fazla kişi ifade eder. Müennes bayandır, kadındır, gaybe gözünde olmayandır. Manası lemma yansurna fiilinin derli toplu Osmanlıca anlamı şudur. Yardım etmediler cem'i gaybe avretler geçmiş zamanın cemisinde. Yani geçmiş zamanın tümünde göz önünde olmayan üç veya üçten daha fazla kadının, bayanın henüz yardım etmediğini ifade eder. Lemma tansur fi'li mudara' cehdi müstagrak binai ma'lum müfred müzekker muhatab. Müfred tektir, müzekker erkektir. Muhatap karşımızda olandır, muhatabımız olandır, göz önünde olandır. Manası lemma tansur fiilinin derli toplu Osmanlıca anlamı şudur. Yardım etmedin sen bir hadır er geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde karşımızda bulunan sen bir erkek kişi henüz yardım etmedin anlamını ifade eder. Lemma tensura fi'li mudara' cehdi müstagrak binai ma'lum tesniye müzekker muhatab manası yani lemma tensura fiilinin Osmanlıca anlamı şudur. Yardım etmediğiniz sizler iki hadır erle geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde karşımızda bulunan muhatabımız olan siz iki erkek kişi henüz yardım etmediğiniz anlamını ifade eder. Lemma tansuru fi'li mudara' cehdi müstagrak binai ma'lum cem'i müzekkeri muhatab manası lemma tansuru fiilinin derli toplu Osmanlıca anlamı şudur. Yardım etmediniz sizler cem'i hadır erler geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde karşımızda bulunan muhatabımız olan siz üç veya üçten daha fazla erkek kişi henüz yardım etmediğiniz anlamını ifade eder. Lemma tansuri lemma tansuri fi'li mudara' cehdi müstagrak binai ma'lum müfred müennes muhatab müfred tektir, müennes bayandır, kadındır, muhataba karşımızda bulunandır, muhatabımız olandır. Manası lemma tansuri fiilinin derli toplu Osmanlıca anlamı şudur. Yardım etmedin sen bir hadıra avret geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde karşımızda bulunan sen bir bayan, bir kadının henüz yardım etmedin anlamını ifade eder.
Lemma tansura fi'li mudara cehdi musagrak binai ma'lum tesniye müennes muhataba manası lemma tansura fiilinin Osmanlıca anlamı şudur. Yardım etmediniz sizler iki hadara avratla geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde karşımızda bulunan siz iki bayanın henüz yardım etmediğiniz anlamını ifade eder. Lemma tansurna fi'li mudara' cehdi musagrak binai ma'lum cem'i müennesi muhataba manası lemma tansurna fiilini Osmanlıca anlamı şudur. Yardım etmediğiniz sizler cem'i hadara avrata geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde karşımızda bulunan siz üç veya üçten daha fazla kadının, bayanın henüz yardım etmediğiniz anlamını ifade eder. Lema ansur fi'li mudara' cehdi musagrak binai ma'lum nefsi mütekellimi vahde konuşan kişinin sadece kendi nefsini ifade eder. Manası lema ansur fiilinin derli toplu Osmanlıca anlamı şudur. Yardım etmedim ben geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde ben henüz yardım etmedim anlamını ifade eder. Lemma nansur fi'li mudara cehdi mustagrak binai ma'lum nefsi mütekellimi ma'al gayr konuşan kişinin nefsi ma'al gayr başkalarıyla beraber manası yardım etmedik biz geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde biz iki ve ikiden daha fazla kişinin henüz yardım etmedik anlamını ifade eder. El emsiletul muttaridetu muttaride olan örnekler, tarzları, şekilleri bir olan örnekler, emsileler min mechhuli cehdil mustagrak bina mechhul olan cehdi mustagraktan. Lemma yunsar fi'li mudara' cehdi mustagrak binai mechhul fiilin yapısı belli değildir. Faili belli değildir. Müfret tektir, müzekker, erkektir, gayip gözünde olmayandır. Manası lemma yunsar fiilinin Osmanlıca anlamı şudur. Yardım olunmadı bir gayip er geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde göz önünde olmayan bir erkek kişinin henüz yardımı olunmadığı anlamını ifade eder. Lemma yunsara fi'li mudara cehdi musagrak binai mechhul tesniye müzekker gayip manası lemma yunsara fiilini Osmanlıca anlamı şudur. Yardım olunmadılar iki gayip erle geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde göz önünde olmayan iki erkek kişinin henüz yardımı olunmadığı anlamını ifade eder. Lemma yunsaru fi'li mudara cehdi musagrak binai mechhul cem'i müzekker gayip manası lemma yunsaru fiilini Osmanlıca anlamışıdır. Yardım olunmadılar. Cem'i gayip ele geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde göz önünde olmayan üç veya üçten daha fazla erkek kişinin henüz yardım olunmadığı anlamını ifade eder.
Lemma tunsar fi'li mudara cehdi musagrak binai mechul fiilin yapısı belli değildir, faili belli değildir. Müfret tektir, müennes kadındır, bayandır, gaibe gözünde olmayandır. Manası lemma tunsar fiilinin Osmanlıca anlamı şudur: yardım olunmadı bir gaibe avret geçmiş zamanın cem'isinde, yani geçmiş zamanın tümünde göz önünde olmayan bir kadının, bir bayanın henüz yardımı olunmadığı anlamını ifade eder. Lemma tunsara fi'li mudara cehdi musagrak binai mechul tesniye ikildir, iki kişi ifade eder. Müennes kadındır, bayandır, gaibe göz önünde olmayandır. Manası lemma tunsara fiilinin Osmanlıca anlamı şudur: yardım olunmadılar iki gaibe avretler geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde göz önünde olmayan iki kadının, iki beyanın henüz yardımı olunmadığı anlamını ifade eder. Lemma yunsarna fi'li mudara cehdi musarak binai mechul fiilin yapısı belli değildir. Cem'i müennesi gaibe manası lemma yunsarna fiilini Osmanlıca anlamı şudur: yardım olunmadılar cem'i gaibe avretler geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde göz önünde olmayan üç veya üçten daha fazla kadının henüz yardımı olunmadığı anlamını ifade eder. Lemma tunsar fi'li mudara cehdi musagrak binai mechul müfred müzekker muhataba, müfred tektir, müzekker erkektir, erildir, muhatap karşımıza bulunandır, muhatabımız olandır. Manası lemma tunsar fiilinin Osmanlıca anlamı şudur: yardım olunmadın sen bir hadır er geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde karşımıza bulunan sen bir erkek kişi henüz yardımın olunmadığı anlamını ifade eder. Lemma tunsara fi'li mudara cehdi musarak binai mechul tesniye müzekker muhatap manası yardım olunmadığını sizler iki hadır erle geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde karşımızda bulunan siz iki erkek kişi henüz yardımınız olunmadığı anlamını ifade eder. Lemma tunsaru fi'li mudara cehdi musarak binai mechul cem'i müzekkeri muhatap manası lemma tunsaru fiilinin Osmanlıca anlamı şudur: yardım olunmadığınız sizler cem'i hazır erle geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde karşımızda bulunan siz üç veya üçten daha fazla kişi henüz yardımınız olunmadığı anlamını ifade eder. Lemma tunsari fi'li mudara cehdi musarak binai mechul müfred tektir. Müennes kadındır, bayandır, muhataba karşımızda bulunandır, göz önünde olandır. Manası lemma tunsari fiilinin Osmanlıca anlamı şudur: yardım olunmadın sen bir hadıra avret geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde karşımızda bulunan sen bir kadın kişi henüz yardımın olunmadığı anlamını ifade eder.
Lemma tunsara fi'li mudara cehdi mustagrak binai mechul tesniye müennes muhatabe manası yardım olunmadığını sizler iki hazır avrata geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde karşımızda bulunan siz iki bayan, siz iki kadın henüz yardımınız olunmadığı anlamını ifade eder. Lemma tunsarna fi'li mudara cehdi mustagrak binai mechul cem'i müennesi muhatabete manası yardım olunmadınız sizler cem'i hadır avrada geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde karşımızda bulunan siz üç veya üçten daha fazla kadın, bayan henüz yardımınız olunmadığı anlamını ifade eder. Lemma unsar fi'li mudara cehdi musagrak binai mechul nefsi mütekellimi vahdeh manası Lemma unsar fiilinin Osmanlıca anlamı şudur. Yardım olunmadım ben geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde henüz yardımım olunmadı anlamını ifade eder. Lemma nunsar fi'li mudara cehdi musarak binai mechul nefsi mütekellimi ma'al gayr manası lemma nunsar fiilinin Osmanlıca anlamı şudur. Yardım olunmadık biz geçmiş zamanın cemisinde, yani geçmiş zamanın tümünde bizim yardımımız henüz olunmadığı anlamını ifade eder. Değerli arkadaşlar, bugünlük dersimiz burada sona ermiştir. İşlenilen derslerden anında haberdar olmak istiyorsanız Şark Medreseleri Online Medrese Dersleri kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Sizleri Allah'a emanet ediyor, sağlıcakla kalın diyorum. Ve ahiru da'vanen elhamdülillahi rabbil alemin.